Evet arkadaşlar, bugün Hello Neighbor iki oynuyoruz arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bu eşyalar neden havada uçuyor? Eşyanın üstüne çıktım ben. Şimdi Hello Neighbor, Hello Neighbor'a görünmeden evin içindeki görevleri yapmamız gerekiyor. Hello Neighbor nerede? Hello Neighbor burada mı? Burada yok. Hmm. Orada oturuyor. Beni görebilir. Ne yapacağız o zaman? Hatta gördü beni galiba. Bir şey geldi. Hmm. Ben yemin ediyorum var ya, camdan bakıyordu. Arkadaşlar o zaman arka kapıdan bir girmeye çalışacağım.
Pek bilmiyorduk ya. Arkamda da gelecek. Nasıl devam edeceğiz oradan? Ee, baksana camda, camda gibi bir şey, camda bakıyor gibi geliyor bana. Ha yok, o değilmiş. Şu an o kapıların onun olduğu yerlerde. Tam da işim olduğum yerlerde göstermiyor. Evet. Bunu görmedi abi. Yani girmeye cesaret edemiyorum ya. Baksana adam hep şeye geliyor. Kapıya geliyor. Plan yapmamız gerekiyor. Plan plan plan. Ne yapabiliriz? Hızlıca bir odaya geçebiliriz. Ev odaya. Her şeyde olması gerekiyor. Oturma odasında ya da yatak odasında olması. Yani mutfakta ya da oturma odasında olması gerekiyor. Yatak odasında sanmam çünkü.
Birazcık düşünelim. Ne yapabiliriz? Ne? Hmm. İnşallah yani eşim olduğu, eşimin çıktığı yerde, yani o odada değildir. Bakalım. Orada bekliyor adam bildiğin ya. Oturma. Oraya geçti. Tamam, oraya oturma kanka. Şimdi beni görecek. Lan nasıl görüyor musun beni? Şimdi yatı... Ha. Ha, girdi girdi girdi. Girdi buraya mı yapmadı. Ama burada işim var. Yedi beş yedi dokuz bin yedi yüz elli üç. Oha! Benim oralarda olduğumu nasıl tahmin ediyorlar? Hmm. Arkadaşlar Dark, Dark Reader'da çekebilirim. Şimdi Hello Neighbor iki çekeyim dedim de inanılmaz zormuş ya. Adam bildiğin beni fark ediyor. Nasıl fark ediyor onu da bilmiyorum. Ne yapabilirim? Şimdi bunlar da oralarda bir yerdedir dedim. Dedim diye düşünüyorum.
Ya yapamadım ki hiçbir şey ya. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın. Bay bay.